Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Color Clash oynuyoruz. Evet. Eğer istediğiniz bir oyun varsa oynarım telefonumda. Herhangi bir oyun. Plant vs Zombie 2 mi, 1 mi? Yoksa çağ atlama oyunu mu? Böyle oyunlar yapabilirim. Bir de bir duyuru yapmak istiyorum. Bu sezonu kapatmak istiyorum. DS gavurlarla uğraşma bölümünü kapatmak istiyorum. Çünkü yapamıyorum. Zaten düzelecek bir durum değil. Eminim ki. Neyse, çok uzatmadan oyunumuza geçtik. Hadi bakalım. Evet. Oo, oğlum bu silahlar ne lan böyle? Aa. Oo. <laughs> Okey. Ben bunu tavsiye etmedim. Ama bunu sevindim. Niye? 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 Dakika başladım. Evet, başlıyoruz. Buradan şimdi iki tane mi oluyor? Oo. Saldırın! Saldırın! Saldırın aslanlarım, saldırın! Bastır gat gat. Şımbılı gattık. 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 Hadi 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 hadi. Madem bozacaktın neden düzelttin? Aklın içinde neden? Ya ne diyorum ben ya? İşte bu. İşte bu be. İşte bu. Yeah. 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 Neden vicdansızsın? Kafamın içine neden, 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 neden bıraktın? Neden bıraktın? Lan şerefsiz! Çocuklar, onu öldürün. Onu öldürün. Vur onu, vur vur. Vur onu, vur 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 Oo Baba Piro. Piro musun lan sen? Yere lan yere git lan buradan. Neden vicdansızsın? Kafamın içine neden neden neden? Neden bıraktın? Lan Panter çekil oradan. Arabam Dacia. Seviyorum çift kalem. Allah belanı, kapibara düştü. Kapibara. Geldim abi, geldim. Oğlum kafan yarıldı diye korktum lan. Gitar mı çalacaksın? Evet. Kara gümrük yanıyorum, bana üstün bakıyorum. Tamam kes, kulağımın zarı patladı kardeşim. Ya kötü mü söylüyorum? Evet. Niye? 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 Oo sen kimsin? Baba mısın? Ömer Brawl Stars'a yani hile gelmiş. Söylüyorum, çabuk dinle. Önce ayarlar kısmını duymuyorum, bir daha söyle. Kulağının zarına pandik atayım Ömer. Kulağının zarına pandik atayım Ömer. Vicdansızsın kafamın içine neden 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 neden. Oo, şımpılıkıt. Şımpılıkıt. Kanka sende o olsa bile ne yazar oğlum? Bende de var da kullanmıyorum. Şımpılıkıt. Şımpılıkıt. Abi canına bak, eriyor. Oha, beklenmedik yerden çıkıyorsun. Kara gümrük yanıyor. Yes, kazandık. Şımpalakattık, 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 şımpalakattık. Ya oğlum sen onu atsan oğlum.
Şampalagottuk, şambalagottuk, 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 şambalagottuk. Ya sen ne yapıyorsun? Niye? Şambalagottuk. Ömer, Brawl Stars'a yeni hile gelmiş. Söylüyorum, çabuk dinle. Önümü kesme, önümü kesme. Cümlemi kesme. Geber ulan, geber lan. Kara gümrük yanıyor. Oha, adam panter çıkardı. Ama benimkinden asla büyük olamaz. Saldır ejderha, saldır, saldır, saldır. Saldırın oğlum. Şampalagottuk. Oğlum bunu sen istedin. Ben bir şey yapamam. Şampalagottuk, şampalagottuk, şampalagottuk. Uhu, bayram ettik bayram. Biu. Kara gümrük yanıyor. Şampalagottuk, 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 şampalagottuk. Kalın kılıç, kalın. Şerefsizin çocuğu. Kazandık. Kara gümrük yanıyor, batıyor.
100% paper.io victory. We've done it twice. We'll do it again. And listen, the first time I've tried this strategy was almost 4 years ago, and it has been my favorite ever since.
Sampalak attık, sampalak attık, sampalak attık, sampalak attık, sampalak attık, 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 attık. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Ben kaçarak değil.